Selam al yazmalım.
Bir daha beni arama. Bunu söylemeye geldim.
Niye?
Yakında evleniyorum.
Koronavirüs önlemleri nedeniyle sinemaya gidemeyen Edirneliler, Edirne Belediyesi'nin düzenlediği nostaljik arabalı sinema etkinliğinde buluşacak. Aracınla gel, eğlenceye katıl sloganıyla gerçekleştirilecek olan arabalı sinema keyfinin ilki 27 Haziran Cumartesi 21.30'da Türk sinemasının başyapıtı olarak sayılan başrollerini Kadir İnanır ve Türkan Şoray'ın oynadığı Selvi Boylum Al Yazmalım ile başlayacak. Arabalı sinema keyfinin ikinci gösterimi ise 4 Temmuz Cumartesi 21.30'da Mustafa Kutlu'nun Uzun Hikaye adlı eserinden Yiğit Güralp tarafından senaryolaştırılarak sinemaya uyarlanan başrollerini Kenan İmirzalıoğlu ile Tuğçe Kazaz'ın oynadığı Uzun Hikaye ile devam edecek. Arabalı sinema keyfinin 3. gösteriminde ise 11 Temmuz Cumartesi saat 21.30'da Hülya Koçyiğit, Kadir İnanır, Halit Akçatepe'nin başrollerini oynadığı Üç Arkadaş isimli Türk sinemasının unutulmaz filmi Edirneliler ile buluşacak. Edirne Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Arabalı Sinema Keyfi'nin 4. gösteriminde ise 18 Temmuz Cumartesi saat 21.30'da yönetmenliğini Tunç Başaran'ın yaptığı 1989 yapımı uzun metrajlı Türk sinema filmi olan 62. Akademi Ödülleri'nde Türkiye'nin yabancı dilde en iyi film dalında Akademi Ödülü aday adayı olarak seçilen Uçurtmayı Vurmasınlar isimli filmi gösterime sunulacak. Aracınla gel, eğlenceye katıl sloganıyla düzenlenecek olan arabalı sinema keyfi Dilaver Bey Mahallesi Darül Hadis Caddesi'nde gerçekleştirilecek.